Evet, bir önceki programda da söylemiştim. Gelecek program artık Washington'da yapılacak olan Ukrayna zirvesiyle ilgili olur diye sona erdi zirve. Ya da şöyle diyelim, yani esas açıklamalar yapıldı. Ortada bir ateşkes yok. Belirgin bir anlaşma yok. Bol miktarda birbirlerine güzellemeler yaptılar. Herkes birbirini çok seviyor. Herkes birbirinden çok memnun. Sonuç, ortada bir sonuç yok. Sadece dendi ki Ukrayna'ya güvenlik garantisi verilmesi üzerinde çalışalım. Kim verecek bu güvenlik garantisini? Tabii ABD. Çünkü Ukrayna kesin olarak NATO üyesi olmayacak. Ama NATO'nun işte bilmem programı ya da protokolü içinde bir yerlere yerleştirilip sanki NATO üyesiymiş gibi, tam öyle olmasa bile ona yakın bir şekilde bir güvenlik sağlanabilir dendi. Tabii demek ayrı, yapmak ayrı. Bunlar birbirinden farklı şeyler. Yani görünen nokta bu savaş bir süre daha devam edecek. Çünkü Ukrayna şey yapıyor, Avrupa'daki değişik ülkeleri, işte Fransa, İngiltere, Almanya başta olmak üzere değişik ülkeleri yanına alıp bunlarla ABD'ye, Trump'a baskı yapmaya çalışıyor. Bunları Rusya'ya karşı şey yapıyor, işte anlaşma konusunda yönlendirmeye gidiyor. Bu eskiden beri böyle, zaten aylardan beri böyle yapıyor. Nedeni şu, şimdi Putin Zelenski'yi muhatap almıyor. Niye alsın ki zaten? Yani Zelenski'nin herhangi bir gücü yok, ülkesinin herhangi bir gücü yok doğru dürüst. Bırakın askeri gücü. Savaşacak asker bulamıyorlar. Ukrayna'daki gençler askere gitmiyorlar. Herkes başka ülkelere gidiyor, kaçıyor. Gençler özellikle. Daha önceki programlarda da belirtmiştim. Yani Almanya'da en az 250 bin askerlik çağında Ukraynalı var. Ukraynalı genç var. Diğer ülkelerde de var. Polonya'da, Macaristan'da, bilmem İsviçre'de, şurada burada. Yani en az 300 bin, hatta 350 bin kişi askere gitmemek için başka ülkelere gitmiş durumda. Ciddi bir asker sıkıntısı var Ukrayna'da. Bunu zaten kendileri de söylüyorlar. Ha diyorlar ki Rusya'nın da var o şeyi, ne derler, asker sıkıntısı, bazı Kuzey Koreli askerler gördük. İyi de kardeşim, sen Afrika ülkelerinden para karşılığı asker toplamaya kalkmadın mı? Bir sürü Afrika ülkesi asker vermedi. Ne işim var, gideceğim Rusya'yla savaşta öleceğim diye düşünüyor insanlar yani. İngiltere'den paralı askerler istemedin mi? Yani bunlar bilinmiyor mu? Bunlar 30 yıl öncesinde yaşamıyoruz. Artık dünyada ne oluyor, ne bitiyor, nerede ne var bir anda öğreniliyor. Yani bunu gizlemek çok zor artık. İletişim eskisine göre, haberleşme eskisine göre fazlasıyla gelişti. O yüzden hani bunlar bilinen şeyler, basında da yazılmış olan şeyler. Benim görebildiğim nokta, bizde de bu konuda insanlar var. Dünyayı Avrupa zannediyorlar. Ne deniyor mesela? Geçen gün Bianet'te okudum yazı başlığı. Rusya tecritten kurtuldu. Allah Allah. Rusya tecritte miydi de tecritten kurtuldu? Evet, Avrupa'da tecritteydi. Doğru. Hatta Avrupa'da Putin hakkında tutuklama kararı var. Gelirse eğer. Hani gelecek olsa yapamazlar. O ayrı bir şey de. Yani öyle bir karar bile var. Peki dünya bir de başka yerler var. Mesela Çin kimin yanında? Rusya'nın. Hindistan kimin yanında? Rusya'nın. Hindistan petrol alıyor Rusya'dan. Yasak normalde. Rusya'dan petrol ve doğalgaz alınmayacak. Yasak. Ambargonun kuralı bu. Uymuyor. Türkiye ve Macaristan Rusya ile ticarete yıllardan beri devam ediyorlar. Ambargoyu şey yapmadılar. Umursamadılar. Ve Afrika ülkelerinin ciddi bir bölümü Birleşmiş Milletler toplantısında Rusya'yı kınamayı reddettiler. Çekimser kaldılar. Şimdi bunların başına zaten Güney Afrika geliyor. Bunlar önemli ülkeler. Yani Çin, Hindistan, Güney Afrika, ondan sonra Brezilya, keza Afrika ülkelerinde Rusya'nın özel ordusu Wagner bir sürü yerde faaliyet gösteriyor. Bu nasıl tecrit? Rusya'nın prestiji şeyin başında, Ukrayna Savaşı 4 yıl önce başladığında bir hayli aşağıya indi. İşte bir sürü ülke bunu kınıyor. Tabii şeye hiç bakmıyorlar. Hani 1962'de Küba krizi zamanında o zamanki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Küba'ya füzeler yerleştirecekti. ABD buna izin veremeyiz. Burnumuzun dibine kadar füze getiremezsin diyerek füze parçalarını taşıyan gemilerin yolunu kesmek için donanmayı harekete geçirdi. Ve Sovyet gemileri de Küba'ya gitmediler. Yarı yoldan geri döndüler. Ukrayna konusunda da olan aynı. Sen Ukrayna'yı NATO'ya almak gibi bir şeye, bir yönelime girip füzeleri Rusya'nın burnunun dibine kadar sokarsan o da elbette tepki gösterecek. Yani başka ne bekliyordun? 1962'de Küba'da başka bir şey mi yapmıştı ABD? Hayır, aynısını yapmıştı. Hani iş savaşa kadar varmamıştı. Zaten savaş çıkacak olsaydı Sovyetlerle ABD arasında çıkardı. Çıkmadı. Herkes biliyor ki Ukrayna Savaşı ABD'nin ve NATO'nun Ukrayna üzerinden Rusya ile yürüttüğü bir savaştır.
Yani Ukrayna'ya çok yüksek miktarda 300 milyar dolardan bahsediyorlar. Korkunç bir rakam bu. Bu miktar askeri yardım yapılmış. Bunu başlangıçta ABD, Biden vardı o zamanlar ABD başkanı olarak. ABD ve Avrupa ülkeleri birlikte yapıyordu. İngiltere, Fransa, Almanya özellikle, biraz da başkaları vardı. Daha sonra ABD hemen hemen çekildi bu yardım şeyinden. Yerine Avrupalı ülkeler doldurdu. Sonuç? Sonuç Ukrayna kazandığı hiçbir askeri başarı yok. Ha, arada birkaç yere bombalıyor. Rusya'ya biraz şey veriyor, zarar veriyor. Ama bir yandan da yavaş yavaş da olsa toprak kaybediyor. İşte Donbas bölgesinin yaklaşık %80'i Rus ordusunun elinde. Kırım zaten daha önce Ukrayna'dan alınmıştı. Böyle bir ortada şey var, durum var. Şimdi şuna da kimse inanmıyor. Ben 6 ay, bir sene önceki konuşmaları hatırlıyorum. Deniyordu ki mesela Almanya'da bütün politikacılar bunu söylüyordu. Ukrayna bu savaşı kazanmalıdır. Şimdi bu konuda hiç kimse hiçbir şey söylemiyor. Çünkü artık çok açık olarak ortada Ukrayna bu savaşı kazanamaz. Yani verebileceğiniz her türlü silahı verdiniz. Tabii bunlar kısa menzilli silahlar. Yani Ukrayna'ya zaten Rusya şeyi söyledi. Eğer Ukrayna'ya Rusya'nın içlerine vuracak füzeler verirseniz biz de buna iyi cevap veririz. Bu işlerde güç konuşur. Hukukmuş, şuymuş, buymuş falan filan bunları boş verin. Bu işlerde güç konuşur. Sen o silahı ver, ben de sana gösteririm. Herkes de biliyor ki Rusya gösterirse iyi gösterir. Elinde bu imkan var. Bunu verdiği için de kimse yanaşmıyor. Şimdi hem Zelenski'nin hem Avrupalı başbakanların derdi ABD'yi bu işe sokmak. Daha fazla angaje etmek, çünkü kendileri de biliyorlar. Bütün Avrupa'nın orduları birleşse, yani İngiltere, Fransa, Almanya, Polonya, İtalya şudur budur birleşse Rusya kadar olmuyor. Evet, Fransa'nın ve İngiltere'nin nükleer gücü var ama ikisi toplamı Rusya'nın karşısında çok cılız kalıyor. Bir şey sayılmaz. Onlar bunu gayet iyi biliyorlar. Bildikleri için de özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ni işin içine daha fazla sokmak istiyorlar ama Trump emlakçıdır, milyarderdir. Yani nasıl söyleyeyim, böyle bir tipik bir tüccar zihniyetine sahiptir. Biz bu savaşı kazanamayız. O zaman savaşmanın ne anlamı var? O zaman bu savaş bitsin. Üstelik Ukrayna ile Ender metaller üzerine anlaşma da yaptık. Bunları da alıyoruz. Savaşmanın hiçbir anlamı yok. Ukrayna bu savaşı kazanması mümkün değil. Zaten asker bulamıyor. Bırak sen savaşı kazanmayı. Asker sıkıntısı var. İşin birinci yanı bu. En başta hikaye bu. İki, mesela ABD Rusya'ya yeni ambargo, yeni önlemler, yeni kısıtlamalar getirmeyeceğini söyledi. Ve gayet açık dedi. Bugüne kadar getirdik de ne oldu? Doğru. Yani önlem paketi, en son önlem paketi hazırlanan Avrupalı ülkelerin hazırladığı en son 19. önlem paketi galiba. Yani daha önce 18 tane önlem paketi şey yapmış, hayata uygulanmış. Şimdi 19. hazırlanıyor. Kardeşim 18 tane de bir şey yapamadın. Yani karşı tarafın ekonomisini ciddi bir sıkıntıya sokamadın. 19. da mı sokacaksın ya da 20. de mi sokacaksın? Yok. Bu iş yani şeydir. Artık kazanılması mümkün olmayan bir savaş bu. Rusya evet hem savaşta hem bu ekonomik önlemler nedeniyle kendisine uygulanan ambargolar nedeniyle belli oranda yıprandı. Fakat bu yıpranma beklenenin çok altında oldu. Yani Rusya'nın gücünü iyi hesaplayamamışlar. Sorun sadece askeri güç değil burada. Hem ekonomik güç hem politik güç. Ekonomik olarak yeterince iyi şey yapamamışlar, hesaplayamamışlar. Düşünüyorlardı ki Almanya'dan petrolün ve doğalgazın, pardon Rusya'dan petrol ve doğalgazın en önemli alıcısı Almanya'ydı. Düşünülüyordu ki Almanya keserse Rusya sıkıntıya düşer. Ya Almanya kesti ve sonra Hindistan devreye girdi. Ve Hindistan da yani 1 milyarın üzerinde bir nüfus. Değil mi? Almanya'nın kaç, 15 katı mı ne nüfusu var. Çok büyük bir doğalgaz tüketimi var orada. Çok büyük bir petrol tüketimi var orada. Trump en son şeyi açıkladı. Hindistan Rusya'dan petrol aldığı için ona karşı yüksek gümrük duvarlarını uygulayacağız dedi. Hindistan da şu cevabı verdi. Bizim petrole ihtiyacımız var. Rusya'dan almayacağız, kimden alacağız petrolü? Yani Afrika'dan oradan buradan da alınabilir petrol ama bu çok az yani. Müthiş bir tüketici Hindistan. Dedim ya 1 milyarın üzerinde nüfus. Keza Çin doğal gaz alıyor, petrol alıyor Rusya'dan ve bu gittikçe artıyor. Zaten Moğolistan üzerinden yeni bir boru hattı döşeniyor. Belki de döşenmesi bitmiştir. Aylar önce başladı yapılması. Bu boru hattıyla hem doğalgaz hem petrol Çin'e sevk edilecek. Çin de korkunç bir tüketici.
1,6 milyar nüfusla ve özellikle şeydeki üretimdeki müthiş hamlesiyle korkunç bir tüketici Çin'de. Zaten bunlar yani şeye yetiyor. Yani Rusya'ya yetiyor. Bir miktar Türkiye alıyor. Mesela Macaristan Rusya'dan petrol alımını durdurmayı reddetti. Biz ucuz petrol alıyoruz, biz ekonomimizi düşünüyoruz. Bize ne sizin ambargonuzdan dedi Avrupa Birliği'ne, ki Macaristan Avrupa Birliği üyesidir. Benzer bir tavrı biraz Slovakya'da gösterdi, biraz gösterdi. Yani görünen nokta şu. Rusya politik destek konusunda hiç sıkıntı çekmedi. Başlangıçta aleyhinde olan durumu adım adım lehine doğru çevirdi. Politik destek olarak bakarsanız Ukrayna'nın politik desteğinden çok daha fazla Rusya'nın politik desteği var. Eğer dünyayı Avrupa'dan ibaret olarak düşünmüyorsanız dünyanın geri kalan çok geniş bir kesiminde çok sayıda devlet ya bu savaşta Rusya tavır almıyor ya da resmen Rusya'nın yanında olduğunu gösteriyor. İşte mesela görüyorsunuz İran Rusya'ya insansız hava araçları verdi. Kore bunları verdi. Kuzey Kore bir miktarda asker gönderdi hatta. Zaten bu savaş sırasında Rusya ile Kuzey Kore arasında askeri anlaşma yapılmıştı aynı zamanda. Tabii bunlar açık olan anlaşmalar. Bir de şeydir hani açıklanmamış anlaşmalar da olabilir. Mesela ben öyle zannediyorum ki İran'la Rusya arasında bir anlaşma var. Belki Kuzey Kore ile yapılan düzeyde olmayabilir ama muhtemelen böyle bir şey var. Her durumda iki ülkenin arası İran'la Rusya'nın gayet iyi. Zaten İsrail olsun, ABD olsun, İran'la olan savaşta rejim değişikliğine gidecek kadar bastıramadılar. Karşında ondan sonra Çin'le şey çıkacak karşına, Rusya çıkacak. Onlar da biliyor bunu. Yani ABD de biliyor, İsrail de biliyor. Yani İran öyle, tamam İran'la savaşıyorsun da İran tek değil. <clears throat> Böyle bir durum vardı. Şimdi Ukrayna Savaşı göründüğü kadarıyla daha bitmeyecek. Daha şu ya da bu oranda sürecek. Arkasından ne olur? Arkasından Rusya'nın önemli oranda aleyhine herhangi bir sonuç çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü bu işler güçler dengesine bağlıdır. Amerika'yı Rusya'ya karşı iteleyemiyorlar. Herkes buna çalışıyor. Zelenski de çalışıyor. Değişik Avrupa ülkeleri de çalışıyor. Yok, Amerika girmiyor bu işe.
Amerika bu işi yapıyor. Yani Rusya ile direkt karşı karşıya gelmek istemiyor. Bir de gelse ne olacak zaten? Yani adam şeyi düşünüyor. Hani bugüne kadar işte Ukrayna'ya bu kadar silah verdik, bu kadar destek sağladık, bu kadar ambargo uyguladık. Sonuç, ortada sonuç yok. Biz boşuna şey harcıyoruz, para harcıyoruz. Ne lüzum var buna? Bitirelim bu savaşı artık. Ukrayna'ya bir takım garantiler verelim. O da Rusya'nın aldığı yerleri geri almaya, geri istemesin. Ha, Rusya bir takım küçük toprak tavizlere verebilir. Bu mümkün. Ama Kırım zaten gitti. Donbas'ın da %80'inde hakim durumda. Donbas da madenler yönünden özellikle zengin olan bir bölge. Önemli bir sanayi bölgesi aynı zamanda Ukrayna'nın, eskiden böyleydi tabii. Nüfusun büyük bölümü Ruslardan oluşuyor. Zaten Rusya o yüzden önemli bir şekilde bu bölgeye oynuyor. Yani görünen nokta, sonuç ne olursa olsun, savaş biraz sürse bile Rusya'nın öyle aman aman aleyhine bir şekilde sonuçlanacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Evet, vaziyet budur. Eğer beklenmedik bir takım gelişmeler olursa bir daha bir program daha yaparız. Şimdilik hoşça kalın.